Hızlıca bir mağazaya girdim. Merhabalar, kolay gelsin. Şimdi bugün konseptim oversize. Oversize şeyler denemeliyim. Biliyorsun ki bana da oversize aman aman ne yakışır ne yakışır anlatamam.
Rümeysa zaten hangi konsepti yapabildi ki oversize'ı yapsın, bunu söylemesine hiç şaşırmadım.
Hemen şöyle bir şeyler kendime bakıp deneyeyim.
Cuma günü finali sonrasında Su kolyeyi kaybettiği için ağladığını söyledi. Sen de yanındaymışsın.
Evet, serviste birazcık böyle bir iki damla gözünden yaş geldi. Ondan sonra yaş geldi ama sonra bir şey olmaz ya dedi. Zaten ben alacağım bir puanla kaybetmeye dedi. Ve ondan sonra gülmeye başladı. Su birazcık üzüldü. Belki eve gidince de ağlamıştır bilmiyorum ama benim yanımda ağladı. Doğru. Ben kombinlerimi seçiyorum. Sonra kabinde görüşüyoruz. Hadi ben gittim.
Merhaba. Üstümde görmüş olduğunuz yine oversize, böyle ekoseli söylemiştim zaten. Böyle yünlü bir üst. Yani lacivertle kombinleyip bunu yukarılara taşıyabilirim bu üstü. Ama boyundan emin olamıyorum. Çünkü boyu, benim boyum kısa olduğu için bu boyları çok tercih etmiyorum. Bakacağım, oversize kombin yapmak o kadar da kolay değilmiş. Allah Emel'in yardımcısı olsun diyorum. Çünkü o zaten normal konseptlerde bile hiçbir şey bulamıyor. Oversize'de ne bulacak?
Üzerindeki ceketin fiyatı ne kadarmış?
iki yüz doksan liraymış. Ben bir kabinde düşünüp geliyorum.
Seni sabırsızlıkla bekliyoruz o halde.
Evet, bu mağazada istediğim şeyi bulamadım. Şimdi bir başka mağaza keşfetme yolunda gidelim.
Bir ben Özde senin iki haftadır alışverişe çıkarken onun kombinlerini taklit ettiğini düşünüyor. Haberin olsun.
Yapmadığım dediğim halde her şeyi yaptı diyorsunuz. Bundan sonra yapmadığım ne varsa yapacağım. Kendini kıyafetlerinde tekrarladığın gibi cümlelerinde de tekrarlıyorsun. Sana ne Özde? İstersem eşofman giyerim, istersem kafama huni takarım, istersem damacanayı geçirir gelirim. Seni ne ilgilendiriyor ya? Sana ne? Senin ne haddine? Seni ne ilgilendirir? Belki piyangodan para tutturdum, dolabımı yeniledim. Belki kıyafetlerime bakmıyordum, baktım. Sürekli bozuk plak gibi dönüyorsun. O yüzden ayağını denk al. Benim canımı daha fazla sıkma.
Canını daha fazla sıkmadan kombinine dönelim mi?
Üstümde çok güzel bir triko pantolon var. Fiyatı indirimde altmış T L. Oversize olan bir sweatshirt'üm var. Fiyatı yüz elli T L ama bana oversize olmadı. O yüzden bana oversize olabilecek bir şeyler bakmaya gidiyorum. Hoşça kal.
O ya yo ya yo ya ma ya hu.
Ne yapıyorsun Betül?
Sakinleşme seansı. Bugün yine sinirleneceğim. Enteresan şeyler olacak. Yani olmazsa şaşırtıcı olur çünkü. Benim bünyem de alıştı artık.
Çiçek bahçesine dönen kombininden bahsedelim mi?
Yani bu çiçek bahçesi kombininin ortaya çıkış serüvenini anlatıyorum şimdi sana. Ben bunu, tamam mı kanki? Bak ben içimdekini giymiştim. Tam şuradan çıktım. Buraya doğru yürürken gelirken bunu gördüm ve vuruldum. Cıspıs.
Fiyatı ne kadarmış bu kombinin?
Üzerimdeki kabanım dört yüz seksen beş, içimdeki de iki yüz on beş.
Gülşah Hanım, Ferdanur ve sana keşke siz de Özde gibi güzel kombin hazırlayabilseniz demişti. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ben asla kendi üzerime alınmıyorum. Ben çok iyi kombinler yapıyorum. İlk iki hafta alışma süreciydi. Herkesin var. Daha bir bismillah. Ben zaten bütün konuşmalarımda bir iki hafta bana müsaade verin sonra göreceksiniz dedim. Keza da öyle oldu. Bugüne bu podyuma geldiğim mesela en kötü kıyafetin deseniz belki kot giydim. Üzerine kısa yeşil ceket Giydiğimi söyleyebilirim. Onun dışında çok kötü bir kombinim yok, olamaz.
Başka bir kombinin var mı peki?
Yani bir bakacağım, bunlardan alacağım var mı? Bir bakayım. Belki kombinim de olabilir. Bir bana bir müsaade ver. Hadi gittim ben.
Hadi görüşürüz canım, kolay gelsin. Hadi dış ses biraz dolaşalım. Vallahi ayvayı yedik biliyor musun? Ayvayı yedik çünkü ben zaten normal kendime beden bulamıyorum. Oversize'ı nerede bulacağım Kadıköy'de? Lütfen tekstil firmalarına sesleniyoruz buradan. Büyük beden kıyafetler yapın arkadaşlar. Artık büyük beden. Dünyada herkes hemen hemen büyük beden.
Sesini duyan birileri çıkar umarım Emel.
Bay bay.
Dış ses. Biliyorsun Türkçe yirmi dokuz harf, değil mi?
Evet.
Özde için tek bir harf var. A, A form.
Nereden çıktı bu şimdi Ferda Nur?
Yani sürekli sadece elbise, etek giydiği için. Hayır bir de şunu savuyor, savunuyor ya, onu şaşırıyorum. İşte benim vücuduma yakışan tabii ki de A form elbise. Ben tabii ki de hep A form elbise giyeceğim falan. Biz burada e, neden o zaman sürekli farklı şeyler deniyoruz? O zaman ben de şöyle hep paçası lastikli bir eşofman altı giyeyim, nasıl olsa bana çok yakışıyor. Var mı böyle bir şey? Çok saçma. Gayet vücuduna uygun bir pantolon da bulabilir ama Özde bunu kesinlikle arayışına girmiyor.
Nasıl bir kombin denediğine bakalım mı?
Hemen kombine geçiyorum. İçine beyaz bir tişört giydim. Altına paçası lastikli, vücuduma çok yakışan bir eşofman altı. Nasıl olsa çok yakışıyor. Her gün bunu kullanabilirim. Kimse de bir şey diyemez. Üzerimde yine aynı ceketim. Bu cekette kesinlikle bunu alacağım. Bu yüzden her kombin üzerine bunu giyiyorum. Ama içinde biraz kararsızım.
Sen bir yolunu bulursun Ferda Nur.
Ben onu bir şekilde uydururum. Bir şekilde kararını veririm, bulurum, hakkını da veririm. Bye.
Selam. Az önce Leopard'ın modelini beğendim. Gittim bir de çiçekli modelini denemek istedim.
Aynı model mi Özde?
Aynı model fakat renk ve desen olarak farklı.
Fiyatı da mı aynı?
Fiyatı da aynı dış ses.
Kızların şöyle ortak bir kararı var. Özde Gülşah Hanım'ın yarattığı bir karakter. Bu konuda ne söyleyeceksin?
Jüri üyeleri beni beğeniyorsa benim ne suçum var? Eğer bir derdiniz varsa lütfen jüri üyelerimize gidin, onlarla konuşun. Ya da eğer jüri üyelerinin gözüne girmek istiyorsanız kombin noktasında gelin bana, benim gittiğim yoldan gidin. Ya da gidemiyorsanız ki zaten gördük bir ben cuma günü Özde yapmaya çalıştı. Halbuki defalarca kez örnek kombinlerim var ama onu bile beceremedi. Eğer istiyorsanız size gerçekten kombin noktasına yardımcı olabilirim. İyi övgüler alacağınız kombinler hazırlayabilirim. Bir derdiniz varsa lütfen bana gelmeyin arkadaşlar. Jüri üyelerimizle halledin kendi dertlerinizi.
Başka bir kombinin var mı peki?
Olmaz mı?
Hala kabine gitmedin mi Rümeysa?
Çünkü gözüme bir şeyler çarptı, hemen onları denemek istiyorum.
Neler çekti dikkatini mesela?
Bak şurada bir sivit var, bu siviti deneyeceğim. Bunu şimdi büyük bedenini bulup bunu deneyeceğim.
Neden böyle bir tişört giydiğini açıklayabilir misin?
Neden böyle bir şey giydim? Çünkü Betül sürekli kendi kendine gelin güvey oluyor. Daha Umut Bey'i ilk gün gördü. Sırf böyle şov olsun diye kendini podyumda uzun tutabilmek için hemen Umut Bey'e yürümeye falan başladı böyle aklınca. Halbuki Umut Bey'in de hayatında birisi var. Ayrıca ben bunu tekrardan söylüyorum. Umut Bey geldiğinde Umut Bey tanımıyordu bile. Bir anda onu böyle tanıyormuş gibi hareketlere falan büründü. Ben Umut Bey'i başından beri izlerim, tanıyorum ve çok seviyorum. Hatta Umut Bey'in geldiğini ilk gördüğümde onu en iyi ben tanıyorum dedim. Ve Umut Bey gerçekten benim hayran olduğum birisi. Ay şuraya da kendimi mi çizsem?
Rümeysa'cığım baktın ki kombinlerinde gündemde kalamıyorsun. Arkadaşlık bozmayı denedin. E o da tutmadı. Ne yapacaksın? Jüri üyelerinden birine iyi davranmaya çalışacaksın. Tamamen gündemde olmak için yine saçma sapan bir hareket yaptın. Seni bu evde bunlar tutmayacak Rümeysa. Aramızdan ilk elenen sen olacaksın.
Tişörtüne neden kalpler çizdin peki?
Neden kalpler çizdim? Umut Bey'i en iyi ben tanıyorum ve en iyi ben biliyorum. Bundan dolayı da kalpler çizdim. Umut Bey'le ilgili bana ne söyleyebilir ki mesela? Şimdi ben bunu söyledim, hemen yazar internete. Oradan sorar bir şeyler, araştırır. Ondan sonra bana pataküt pataküt söyler. Mesela izlediğindeki hareketlerini söylesin bana. İzlediğindeki tavırlarını söylesin. Yani Umut Bey ne kadar tanıyor? Umut Bey şimdiye kadar neler yaptı? Betül'cüm hadi söyle bunları, ne yaptı merak ediyorum. Umut Bey'in projelerini söyle bana. Ne kadar tanıyorsun? Bunlardan bahset bana. Hadi bahset. Asıl tarzının ne olduğundan bahset. Nerelerde şey yaptığından bahset. Onu en iyi ben tanıdığım için böyle kalp çiziyorum.
Rümeysa adeta şaşırmış. Daha nereye sallayacağını, nereye saldıracağını bilmiyor. Bu sefer de karşısına beni almayı tercih etti. Ama hata yapıyorsun Rümeysa. Bunun bedelini sana çok kötü ödeteceğim. Ant içerim.
Bu arada Birben'in Özde'yi taklit ettiğine inanıyor musun sen de?
Bir ben hayatı şov hikaye. Özde gibi geldi aldı oraya kolyelerini getirdi. Yani benim de kolyem var demeye getirdi. Özde de ona çıkınca tabii ki bu fırsat bu fırsat hemen kendi kolyelerini de öne serdi. Ama yani bir bencim yapma böyle şeyler, çok komik oluyor. Söyleyeceklerim sana bu kadar. Birkaç bir şey aldım. Şurada da bir parça gördüm. Ben bunları şimdi deniyorum ve ondan sonra da geliyorum.